Yepyeni bir pubg Lite videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine bootcamp atlıyorum. Şöyle ufak binalardan birini atladım. Oo, molotof. Şu tarafa birisi indi. Şöyle atalım da belki kafasından vururuz adamı. Shotgun mı? Almıyorum lan. Tepki. Hadi bakayım. Bootcamp'te shotgun ha.
Five minutes later.
Lan o shotgun alsam mıydım? Hah, sonunda bir M on altı. Bak burada da bir shotgun var. Lan ne shotgunmış arkadaş ya. Şu M on altıyı bulduğuma gerçekten sevindim şu an. Bak bir tane daha. Oğlum şu silahları bir kaldırın buradan artık ya. Yeter be. Oo, alan da yukarıda. Aha, üç seviye kask buldum, harika. Ver şunları, ver ver ver. Evet. Sonunda bir gerçek silah. A K M. Ver şunu, ver ver ver. Tamam. Duydum. Bak kalıcı değilim. Gideceğim. S L R mı sıktı lan o? Aynen. Lan! Lan niye sıktın? Ya oha ya. Kim lan bu sabahtan beri sıkan? Ha ne? Hadi. Lan adam görünmüyor ki. Crosshair'ı çok kalın. İki tane yedi. E nasıl ölmedi o? Şayet ben öldüm şu an. Sen neden ölmedin kardeş? Neyse. Şurada biri sıktı. Bu nerede? Şuradan bakar mı? Bak hala sıkıyor. Ben buradayım. Ben. Kime sıkıyorsun? Ben buradayım. Bak bana. Hadi. Yok. Lan bomba oraya gitmez. Neyse. Onu saldım biraz. Şöyle bir çatıya çıkalım. Belki sıkar. Duydum. Bak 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 bak. E, geliyorum. Kaçma. Lan bot musun nesin? Bak bunlar iki x var ya. Oo, uzatılmış hızlı çekim çok iyi oldu yalnız.
Vay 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 vay. Lan parti buradaymış. Lan adam yatırmış oraya baksana. Birader. Buraya yatma, annen kızar. Aha altı x harika oldu. Bak şuradaki adam hala hala birilerine sıkıyor. Lan sanki hafiften ses aldım gibi ama. Red zone. Aman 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 aman. Oğlum kime sıkıyor lan bu? Gördüm. Pencereden bakar mısınız beyefendi acaba? Güle güle. üç seviye kaskım vardı ya. Şekil yapma kardeş. Aynısı bizde de var. Ha. Tamam. Lootumuz şu an efsane. Hop. Ha, uzatılmış. Güle güle. Uzatılmış hızlı çekim çok iyi oldu. S L'larda, hatta bütün silahlarda. Artık buradan gidelim ya. Yeter. Duydum. Lan tam buradan çıkacağım. Hadi. Güle güle. E, bot da galiba bu. Bak bak bak. Bir bot daha geliyor. Bak şuna bak ya. Ah lan gene mi red zone? E, yeter ama be. Vallahi yeter ya. Bıktık be abi. Bıktık ya. Sal beni be abi. Ya yeter. Lan bu ne böyle yeter. O ne lan? Oğlum adam bana sıkıyor lan. Kim o? Bak hala bir tane vurabildim. Ya kafasına doğru isabet almaya çalıştım da sürekli. O yüzden vuramadım. Bak bak bak. Geliyor. Oo, solda da biri var. Bootcamp dolu. Önce şunu bitirmem lazım. Sonra arka taraf, arka taraftakini bitirmem lazım.
Neredesiniz? Bak bak bak. Çimiyor mu lan? <laughs> Neyse. Şu bootcamp'teki ne yaptı acaba? Şu adam mı lan? Ha, pardon, adam değilmiş. Neyse şunu... Oo, karşı taraf da kalabalık. E, gördüm seni. Gel hadi. Gel bana. Hadi. Kaçışın yok kardeş. Yasin Bey. Neden bot gibi oynuyorsunuz Yasin Bey? Kolumu size verebilirim birazcık. Yani biraz oyun öğrenirsiniz falan yani. Şuradan beş elli altı alalım da sonra gidelim. Evet, fişeğimiz de düştü. Kim attı lan bu fişeği? Hemen çıksın ortaya. Onunla ufak bir meselem var. Lan düştü fişek, düştü. Adamın attığı fişekten haberi yok ya Allah'ım. Oğlum. Lan öl artık lan. Oha. Ne ölmez bir herifsin ya. Şuradan yelek kask mahvoldu ya. Fişekte ama sıfır kilometre var. Tertemiz yelek ve kask. Lan dur hop lan. Oha be birader be. Lanet gitsin be. Evet arkadaşlar, on kill ile on ikinci oldum maalesef. Neyse. Bir daha lan. Hadi bakayım. Bir daha deneyeceğim. Yepyeni bir pubg Lite videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de Paradise'e atladım. Hemen şöyle Beryl. Evet, silahımızı bulduk. Bak bu güzel işte. Tamam, buraya kimse atlamadı mı ya? Ses seda yok gibi. Neyse, lootumuzu tamamlarız. Adam aramaya çıkarız o zaman, sıkıntı yok. Oo, üç level yelek. Açılı tutamaç. Yani iş yapar gibi ama hadi hayırlısı. Evet, şunları reload yapalım. O Q B'ye dalmayacağım. Şu uzatılmışı falan. Şöyle. Tamam. Oh. Evet, dikey tutamaç. Beryl'de dikey tutamaç arkadaşlar. Yani ötekisi, diğerleri sıkıntı. Gel böyle.
Güle güle. Daha bu bottu galiba. Olsun, bot falan fark etmez. N S A affetmez. Şunu ver. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Yeter. Evet, bir S L R bulduk Paradise'dan. Yani Beryl S L R. Güzel ikili. Alana gidelim şöyle. Lan lan hop. Oha oha oha. Ne sıktı lan o? Adam beni götürüyordu vallahi var ya. Şurada da. Bak bak. Oha be birader. Gene vurdum be. Lan yeleği hafif çizdi. Neyse, arka tarafta sıfır kilometre üç seviye yelek var. Gidip onu alayım bari. Ya şuradan bir yerden sıktı da kaçıyor. Neredesin oğlum? Aha gördüm. Öyle devam et. <laughs> Güle güle. İki tane mermilik hakkım varmış zaten ya. Pek zorlamadım. Şu adam mı lan? Birader öyle loot mu yapılır? Enteresan insanlar var ya gerçekten. Of, altı x. Allah Allah Allah. Bu ne lan? Loot'a bak ya. İki tane compensator. üç seviye kask. Allah Allah. Ya ben. Ya bu nedir be? Nereye lootladın oğlum sen ya? Bunları böyle paket halinden veriyorlar size. Ne yapıyorlar? Şöyle bir enerjimizi, boost'umuzu falan fullleyelim. Lan bak yine aynısı. Oğlum ne, ne pis herifsin lan. beş S L R'a öldü ya. Yuh artık yani. Neyse. Hadi gidelim. Ve sonunda bir ses. E, geliyorum. Gördüm seni beyefendi. Ve güle güle. Emerson'a. Hmm. En bakalım kardeş. Ee, şuradan birisi daha sıktı. Sana da geliyorum. Hiç fark etmez. E, neredesin? E, ben... Oo, güzeldi bak bu. Bu güzel kildi.
Benim aradığım adam bu değil tabii ki. Bakalım şöyle. Aynen bu değil. Çünkü bir U M P sesi duydum ben. Lan neredesin oğlum? Bana gelmek zorundasın artık, gelsene. Güle güle. Malatya lordu mu? <laughs> Güldürme kardeş beni. Senden olsa olsa Malatya kayısısı olur. Biz de yeriz çatır çatır. Hadi bakayım. Araba sesi aldım gibi. Evet aynen. Olan adam fişek bulmuş gitmiş zırhlı araç çağırmış ya. Evet, sana sıkanı da gördüm. Şimdi kardeş senin intikamını alacağım. Sana sıkanın intikamını alacağım. Önce seni öldüreceğim. Sonra seni falan filan ortalık karışacak falan derken. Neyse ben hepinizi öldüreceğim. Geliyorum. Kaçma lan. Lan nereye kaçabileceksin ki ya? Bak bak bak. Lan. Bak gene aynısı. Neredesin? Of. Son anda. Lan bir anda adamın yerine şaşırdım ya. Of. Neyse. Şu ne yaptı? Bak bak bak. Lan. Oğlum. Efsunlu lan bu adam. on beş tane falan sıktım herhalde. Bir tanesi değdi anca. <laughs> Adamda K N T var. Bak bak bak. Nereye bakıyor? Lan buradayım, burada burada. Kulaklığı mı çıkarttın? İki tane daha yedin. Öl artık lan. Öl lan öl öl. Şu mermileri ver. İhtiyacımız olacak. Şunda ne var? Geç. Son on iki kişi. Bak bak ona başka birisi sıkıyor. Lan oğlum. Bu ne lan? Aa, K N T yokmuş lan bunda. Çubuğu var bildiğin. Lan baksana bana. E, öl be birader be. Sonunda. Evet, on bir kili geride bıraktık. Son sekiz.
Ya şu paynanın içinden geçmek kadar leş bir şey yok ya. Bütün pusucu, çakal kim varsa burada şimdi var ya. Gerçi son yedi kişi kalmış da. Pek fazla birisinin olduğunu zannetmiyorum burada. Molotof ver, belki birisini yakarız. Duydum. Vay vay vay. Allah'tan bottu var ya, yoksa işimi bitirmişti. Evet. Evet, bir Q B'lu arkadaş var burada. Neredesin? Ha, burada. Kulübede. Oradan çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, beklemeye gerek kalmadı. Çıktı. Da bu kime sıkıyordu? Evet, şimdi bunun sıktığını bulmak lazım. İş orada. Aa, evet gördüm. Bir tane yedi. <laughs> Adamı havada takla attırdık. Şu ne lan? O ne lan? Adam gözümün önünde eridi. Vallahi yukarıda birisi var. Elinde kar ve M yirmi dört var. Neyse, bana tek atamaz. Şuraya gidelim. Ay adamı da bakalım şöyle nerede? Gördüm. Ne? Oha! Oğlum adamda A V M yok lan. Ya bir yürü git be. Ya ses M yirmi dört sesi ya. Hay senin gibi oyununda bug'ını da yemin ediyorum var ya çıldıracağım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Of. Neyse arkadaşlar. Bu maçta da win alamadık. Maalesef. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.